Peki hocam, e, yaşadığımız dünyada maalesef kanser diye bir e, gerçeğimiz var ve e, gittikçe de artıyor bu hastalık. Bir bakıyorsunuz kansersiniz. Yani hiçbir belirtisi olmadan artık kendisini ortaya çıkarıyor bu hastalık.
Maalesef.
E, kanser hastaları çok ciddi ağrılar yaşıyor. Ben de çok şahit oldum. E, yakın zamanda amcamı kaybettim.
Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim. Yani birçok ağrısına şahit oldum. Hakikaten insanın elinden bir şeyin gelmemesi çok kötü. Çok üzücü. Peki bu e, hastalardaki uyguladığınız tedavi yöntemleri nasıl? Biraz bunu konuşmak istiyorum sizle.
Hı hı.
Yani bu ağrılarla yaşamak zorunda mı? Az önce siz bazı hasta gruplarını saydınız ya da işte ağrı e, gruplarını saydınız. Kanser hastalarında nasıl bir e, yol izliyorsunuz? Bunu dinlemek istiyorum. Benim için çok önemli.
Şimdi şöyle, <clears throat> maalesef öyle yani hani artık kanser tıbbın da gelişmesiyle, tanı koyulabilirlik artmasıyla veyahut da diğer çevresel etkenler veya genetik faktörlerle çok fazla kanser hastasıyla karşılaşıyoruz. Benim poliklinikte en çok gördüğüm ikinci hasta grubu diyebilirim aslında bel hastalarından sonra. Hastanemizde çok iyi bir onkoloji ekibi var ve onkoloji hocalarımızla işbirliği halinde çalışıyoruz. Ve bu hastaların, kanser hastalarımızın çok şiddetli ağrıları oluyor. Çünkü vücudunuzda aslında olmaması gereken bir şey var. Ve olmaması gereken bir doku hızlıca büyüyor ve bazı sinirlere temas ediyor. Veyahut da hızlıca büyüdüğü için bir yerleri sıkıştırıyor. Veyahut da kendi damar sinir ağını oluşturuyor ve bu hastaların şiddetli ağrısı oluyor. Yani mesela bir kalın bağırsak kanserinde veya pankreas çok şiddetli karın ağrıları yaşıyor. Akciğer göğüs ağrıları, sırt ağrıları veyahut da bunun sıçramasına bağlı olarak yine belde, kalçada çok şiddetli ağrılar yaşıyorlar ve bu hastalar aslında biz bu bölümümüzde pek iyi tanıtamadığımız için sadece ağızdan aldıkları ilaçlar veya başka tedavilerle kurtulmaya çalışıyorlar. Aslında böyle bir şey yok. Yani bu bizim kaderimiz değil yani. Biz bu hastaların hayat konforunu çok çok arttırabiliriz ki böyle birçok hastamız var.
Hı hı.
Yani kıvranarak gelip yani artık beni bu hayattan hani alın yani ölmek istiyorum diyen hastaların yapacağımız aslında bir günlük bir tedaviyle ağrılarından kurtulup hayat konforlarını arttırıp aynı zamanda onkoloğun uyguladığı kemoterapi gibi kanser tedavilerine uyumunu da arttırıyoruz. Şimdi bir insan ağrıyla beraber çok kötü e, psikolojik duruma girince yani hastanın yani depresyona giriyor açıkçası ve hayattan umudu kalmıyor ve uygulanan tedavinin de başarısız olduğunu düşünerek tamamen elini çekiyor. Aslında öyle bir şey yok. Biz evet, psikoloji de gidiyor.
Bakıyorsunuz adam kanser, psikoloji de gitti. E tabii ki de ölmek ister. Yani ağrılarından kurtulmak ister.
Evet. Bu da işte aslında vücudun bağışıklık sistemini de düşürüyor depresyonla beraber.
Tabii.
Kanser tedavisine de uyum sağlayamıyor.
Direnç de gidiyor.
Ama biz bunları aslında çözebiliyoruz. Çözülebilecek boyutta oluyor çoğu.
Yani
Hocam özellikle şey kemoterapi tedavisi gören hastalarda çok ciddi ağrı e, gözlemleniyormuş.
hı hı. Evet. Doğru. Çünkü yani onlar nöropatik ağrı yapabiliyor. Kemoterapinin de bazı etkileri var. Ufak ufak sinirleri hasarlayabiliyor.
E, ve şey radyoterapiydi galiba, değil mi?
Radyoterapi de olabiliyor. Biz bunlara şimdi şöyle yapıyoruz mesela. Bu ağrının neyden kaynaklandığını tespit ediyoruz öncelikle ve bu kanserin işte karında olması vesaire gibi. Bunların baskı ağrısını taşıyan bir sinir vardır. Vücudunuzda bir yerde bir ağrı varsa bu ağrıyı beyin hisseder ve bu ağrıyı beyine taşıyan bir sinir mutlaka bir yerden geçiyordur. Biz o siniri bir şekilde bir yerden nereden geçtiğini, nerede durakladığını, ara durağını tespit edebiliyoruz. Ve bunu tespit ettikten sonra yine bahsettiğim gibi yani günübirlik bir işlemle giriyoruz oraya. Bazı özel bizim iğnelerimiz var. Uçlarının boyutu, şekli vesaire değişiyor. Bunun için de tabii ki bu yüzden zaten algoloji uzmanlığı diye bir şey var yani. Herkes bunu yapamasın diye, yani yapmasın diye açıkçası. Biz buraya girip bazen o sinirleri yakıyoruz mesela.
Hı hı.
Veyahut da o siniri eritmek için bazı ilaçlar uyguluyoruz. Veyahut da en basiti diyorum ağrıyı beyine taşıyan yer omurilikten geçen bir e, sinir ağı. Biz omuriliğe yerleştirdiğimiz küçük bir kateter veyahut da port dediğimiz şeyle çok düşük dozlarda ilaç uygulayarak bu hastaların ağrısını kesebiliyoruz. Sadece sinir yakma veya eritme ile beraber bile hastaların ağrısı müthiş değişebiliyor. Mesela en son bir hastam vardı. Yani uzaklardan gelmişti Gaziantep'ten. otuz bir yaşında genç bir kadın arkadaşımızdı. Yani ilk gördüğümde oturamıyordu bile. Yani bizim sadece uyguladığımız bir tedaviyle beraber yani bir gün sonra hastanın ağrısı yüzde yüz azaldı. Yani bu hasta için müthiş bir şey. Yani eğer çözümü varsa bu hasta neden bekledi bu kadar?
Kanser hastası mıydı?
Evet, kanser hastasıydı.
Hı.
Şu anda gayet ayakta, tedaviye uyumlu.
Hocam kanser olup kanserle yaşayan birçok insan var.
Evet.
Yani yaşam kalitesini sarsma. Artık alıştık. Yani ülkemizde bu hastalık var.
Evet.
Lanet gelsin. Yani artık bir şey diyemiyorum.
Hı hı.
Al- alıştık hakikaten.
Evet.
on insanda işte yedisinde var atıyorum. O kadar yaygın.
Hı hı. Hı hı.
Hatta şöyle bir hocamla oturmuştuk. Ee, yine sizin hastanenizden bir hocamla şey demişti. Aslında Türkiye'deki her, ya dünyadaki her insanın vücudundaki e, kanser hücresi e, hayatta var.
Hı hı.
Ancak uyanması önemli.
Evet.
Yani o hücreleri aslında hepimiz taşıyoruz. Ya önemli olan bu tedavi oluyorken ya da bu hastalığı öğrendikten sonra bu tedavilerimizi oluyorken Bir tık daha kaliteli yaşamak, yani ağrısız yaşamak.
Tabii ki.
Neden olmasın?
Zaten onu tabii ki yani bunu zaten yaşayınca hastanın dediğim gibi en önemlisi bu.
Kaderine itmemek gerekiyor. Doğru değil mi hocam?
Yani şöyle diyorum ben gelen her hastaya, bu sizin ağrı kaderiniz değil yani.
Aynen öyle.
Yani bunu bir şekilde çözmemiz lazım, buna yardımcı olmamız lazım. Bazen sadece ilaç tedavisiyle bile çözebiliyoruz. O yüzden zaten dediğimiz bu yani böyle artık ağrınız var. Sebebini bilmeseniz bile bir ağrı tedavisi uzmanıyla görüşün yani bir fikir alın en azından. Bu sizin kaderiniz değil yani hani çünkü artık bunlarla bu ağrı tedavisiyle özelleşmiş hekimler var. Yani başvurabilirsiniz, cevap alabilirsiniz, sebebini öğrenebilirsiniz en azından ve çözüm bulabilirsiniz. Bu gerçekten önemli. Ben her zaman söylüyorum. Bu maalesef son zamanlarda artan kanser ağrısı için yani e, mutlaka ama mutlaka bir ağrı tedavisi uzmanıyla görüşüp e, bir e, çözüm alabileceklerine inanıyorum. Bu kaderiniz değil, hayat konforunuz bambaşka bir seviyeye çıkabilir.
Bu e, olumsuz konuyu kapatıyorum. <laughs> E, kireçlenmeye geliyorum hocam.
Hı hı.
Yani artık o da çağımızdaki hemen hemen herkeste, e, her yaş olmasa bile herkeste çok popüler bir problem haline gelmiş durumda. E, dizde oluyor, kalçada oluyor. Geçen hafta işledik yine hastanenizden bir hocamla.
Hı hı. Hı hı.
Siz ameliyatsız ne gibi çözümler öneriyorsunuz?
Şimdi şöyle, e, kireçlenme vücudun her bölgesinde olabiliyor. Belde, boyunda, omuzda, dizde, kalçada, sakroiliak dediğimiz eklemlerde gibi birçok eklemde oluyor. Bazı kireçlenmeler o kadar ciddi oluyor ki mesela diz gibi hastalara ameliyat olması gerekiyor.
Hı hı.
Bazı kireçlenmelerse henüz ameliyat boyutunda değil. Ve bu durumda ağrı tedavisi için işte bazı yöntemlerimiz var tabii ki. Yani öncelikle en basiti bu kireçlenen bölgelerin ağrısını taşıyan sinirlere müdahale ediyoruz. O sinirlerin ağrı taşımasını engelliyoruz.
Hı hı.
Ama sadece bunu yapmıyoruz. O kireçlenmeye de bir çözüm bulmamız gerekiyor. O kireçlenen bölgelerin kireçlenmesini durdurmak, hatta iyileşmesini sağlamak için işte o bölgelere, örneğin dizde diyelim, kök hücre tedavisi gibi demin bahsettiğimiz, karından yağ alıp belli bir sürede onları santrifüj edip ayırıp belli enzimatik reaksiyonlara sokup vücutta oluşan kök hücreleri ayırıp diz içerisindeki o kireçlenen bölgelere enjekte ediyoruz.
Hı hı.
Ve enjekte ettiğimiz zaman orada bir yenilenme sağlamaya çalışıyoruz. Bunu bel için de yapabiliriz, omuz için, diz için de yapabiliriz. Yani bunların ağrısı gerçekten çok şiddetli oluyor. Hastalar yürüyemiyor bile. E, ameliyatlık da değil henüz. E, fizik tedaviyi de tolere edemiyorlar böyle. Aslında bir rejenerasyon, bir yenilenme sağlayabiliyoruz bu yöntemlerle. Yani o sinirin ağrısını azaltıp aynı zamanda kireçlenen bölgeye yaptığımız işte kök hücre tedavileri, radyofrekans tedavileri gibi veyahut da bazı enjeksiyonlar gibi yöntemlerle bunlara çözüm sağlayabiliyoruz.
Peki e, bu yöntemlerinizi baş ağrısında da uyguluyor musunuz?
Evet, uyguluyoruz ama tabii ki daha farklı yöntemler.
Bazı insanların baş ağrısı hiç bitmiyor hocam.
Bitmiyor, evet. Yani bu o kadar stresli <laughs> yaşayıp bitmesi mümkün değil gibi gözüküyor bu toplumda ama <laughs> ama şöyle oluyor.
Özellikle de <laughs> bu ülkede <laughs> girmeyelim hiç o konulara hocam.
<laughs> Migren gibi, yani şöyle iş temposu çok yoğun olunca insanların aslında öyle oluyor. Sosyal yaşama çok dahil olamıyoruz. Hep iş temposuyla çalışıyoruz. Ailesel faktörü oluyor, çevresel faktörler oluyor. Stresi yoğun yaşıyoruz. Ama bazı hastalarda da migren dediğimiz problem oluyor. Yine bunlarda da biz migrenin e, ilaç tedavilerine yanıt vermediği zaman migrenin ağrı duyusunu taşıdığımız ve tahmin ettiğimiz birkaç bölge var. Başın arkasında veya burunun orada. Yine buralara girip enjeksiyonlar, yine oraya girip radyofrekans tedavileri veyahut da migren botoksları, migren aşıları gibi birçok yöntem uyguluyoruz. Ama bazı baş ağrıları var ki nevralji dediğimiz aslında halk arasında çıldırtan hastalık olarak bilinen, yüzde olan, yüzlerce binlerce kez günde şimşek çakan ve bütün dişini bu yüzden çektiren hasta grupları var mesela.
Hmm.
Onlar için de tabii ki bazı yöntemler uyguluyoruz.
Peki ciddi bir durum mu nevralji?
Ciddi bir durum. Şöyle düşünün.
Yani bunun bir çözümü de vardır herhalde.
Var evet yani ama tanısı geç oluyor birazcık. Çünkü hastalar genelde diş ağrısı diye tanıyor bu hastaları. Yani benim birçok bize başvuran hastalar yani haberlere de söz konusu olmuştur yani. Adı üstünde çıldırtan hastalık olarak deniliyor. Birçok hasta bütün dişlerini veya birkaçını çektirmiş olarak geliyor bize yani. O kadar ciddi yani hayatını tamam tehlikeye sokmayabilir ama o ağrıdan dolayı düşünün, yüzünüzü her yıkadığınızda elektrik çarpıyor yüzünüzde veya yemek yediğinizde, konuştuğunuzda, tıraş olmak istediğinizde, makyaj yapmak istediğinizde sürekli elektrik çarpıyor. Ciddi bir durum. Ve biz o durumda bazı ilaç tedavileri verilse de yanıt alınamadığında o şimşek çakmasına sebep olan sinire yine aynı bahsettiğimiz günübirlik yöntemle yine bir iğneyle sadece girip lokal anesteziyle o siniri yakarak bu ağrılara son verebiliyoruz. Aslında kısa bir, yani belki bir on beş yirmi dakikalık bir tedaviyle bütün dişlerinizi çekmekten kurtulabiliyorsunuz aslında.
Korkunç bir şey. Ee, peki hocam bir soru var. Ee, hasta defalarca ameliyat oldu ve bu sizin bahsettiğiniz bütün e, tedavi yöntemleri de dahil her türlü müdahale, müdahaleye rağmen ağrı geçmedi.
Hı hı. Hı hı.
Bu durumda nasıl bir yol izleyecek? Bu benim son sorum olsun.
Olsun.
Ee, nasıl bir yol izleyecek hasta?
Şimdi
Siz nasıl bir yol çizeceksiniz?
evet, hep diyoruz bir çözüm vardır, bir çözüm vardır. Hani çözümsüz kalıyor muyuz? Evet, burada da bir çözüm sunuyoruz hastaya. Yani altı defa, yedi defa belden ameliyat olan veyahut da bu bahsettiğim yöntemlerle tedavi olmaya çalışan birçok hasta oluyor. Veyahut da bir özellikle deprem yaşadık, deprem gibi bir süreç. Birçok hasta bir uzvunu kaybetmek zorunda kaldı.
Evet.
Ve bu uzvunu kaybettiği için çok şiddetli ağrılar yaşamaya başladı ve bir şekilde bu ilaçlarla kontrol altına alınmıyor.
Bu durumda spinal kord stimülatörü dediğimiz omurilik ağrı pili aslında bir süredir algoloji uzmanları tarafından uygulanabilen, bazı beyin cerrahı tarafından da bazı şekilde farklı yöntemlerle de olsa uygulanabilen bir yöntem var. Dediğim gibi en başta vücutta bir ağrı varsa bu ağrıyı taşıyan bir sinir vardır ve bu sinirin ilk durağı omurilik. Omurilikten de beyine çıkıyor. Beyinde de bu ağrıyı algılıyoruz. Biz bu duraklardan birinde bu ağrıyı kesebiliriz. Omurilik ağrı pili dediğimiz de bu. İlk durağı olan omuriliğe çok yine aynen bir iğne ile girip içinden bir elektrot yolluyoruz ve bu elektrotu doğru yere yerleştirip vücuda gözükmeyen bir yere, çok büyük olmayan bir pili vücudun içerisine yerleştiriyoruz. Kesinlikle vücutta dışarıdan gözükmüyor. Hastanın hareketini, spor yapmasını, yüzmesini engelleyecek değil.
Hiçbir şey kısıtlamıyor.
Ve orada sadece o pille belirli bir elektriksel uyarı vererek bu hastaların ağrısını giderebiliyoruz. Yani defalarca ameliyat oldu veya bir uzvunu kaybetti gibi bir sürü yöntemler. Direnem, yani hasta artık ağrıyla baş edemiyorsa, yani omurilik ağrı piliyle birçok çözüm sağlanabiliyor açıkçası.
Arkadaşlar hocam diyor ki ameliyatsız e, ağrı, ağrılara çözüm var diyor. Dolayısıyla öyle her bildiğiniz ağrı kesicileri de içmeyin diyor, değil mi hocam?
Ya tabii ki şimdi o her hasta, dediğim gibi hastanın ilk doktoru komşu maalesef bizim ülkede. O onu kullandı.
Her bulduğunuz ilacı içmeyin.
<laughs> Evet, asla çok baş edemiyoruz öyleyse.
Hocama başvurun lütfen. Gerçekten çekilemeyecek ağrılarınız varsa yaşam standartlarınızı, yaşam kalitenizi bozmamak adına hocamla hızlı bir şekilde iletişime geçin. Hocam ağzınıza sağlık.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Ee, İnşallah yeniden bir araya geleceğiz.
Umarım.
Konu başlığımızı değiştirerek.
Teşekkürler. Umarım.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun dinlediğiniz için.
Yeni bir canlı yayında yeniden sizlerle birlikte çarşamba günü aynı saatte yeniden bir arada olacağız. Teşekkürler.